Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, esir Rus askerlerinden şok sözler geldi. Yaralı askerleri komutanlarımız öldürüyor dediler. Ukrayna ordusu tarafından esir alınan Rus askeri, komutanlarımız yaralı askerleri kendileri öldürüyor iddiasında bulundu. Ukrayna İstihbarat Servisi, Ukrayna ordusu tarafından esir alınan sorguya çekilen Rus askerlerinin görüntülerini yayınladı. Annesiyle telefonda görüşmesine izin verilen esir Rus askeri, Rus ordusu komutanları hakkında komutanlarımız yaralı askerleri kendileri öldürüyor iddiasında bulundu. Esir asker annesiyle konuşmasında herkesi öldürdüler, ben sağ kaldım. Belki esir değişimi ihtimali olabilir. Ben de sizi seviyorum. Yöneticilere git ve Anneler Derneği'ne yaz. Çünkü ölüleri almıyorlar bile. Yaralıları kendileri öldürüyorlar. Esirleri değiştirecekler mi belli değil. Herkesi öldürdüler, cesetleri bile almıyorlar. Askerlerin öldüğünü söylemiyorlar. Sen kimseye anlatma bunları, yine de istihbarat gelir seni alır. Esir değişimini rica et. Dövmüyorlar, işkence etmiyorlar, besliyorlar. Seviyorum sizi ifadelerini kullandı.